Dikkatinizi çektiyse Allah şöyle demedi. Biz ahiret yurdunu büyüklenmeyen ve yeryüzünde bozgunculuk yapmayanlara veririz. Böyle demedi Allah. Ne dedi? Biz ahiret yurdunu büyüklenmeyi istemeyen, başkalarına karşı bozgunculuk yapmayı, haddi aşmayı istemeyenlere veririz dedi. Ne demek bu iki ifade arasındaki fark nedir? Bir şeyi yapmakla bir şeyi istemek arasındaki fark nedir? Aradaki fark şudur kardeşlerim. Müslümanın iradesi, iradesi de kendisi gibi Müslüman olmalıdır. Yani hatırlarsanız geçen derslerimizde size bir şey söylemiştim. Demiştim Allah azze ve celle düşüncelerimizin bile Müslüman olmasını istiyor. Müslüman öyle aklına gelen her şeyi düşünemez. Kafasına esen her türlü vesvesenin peşinden gidemez. Çünkü bilir ki onun düşüncelerinden haberdar olan, onun isteklerinden haberdar olan ve kıyamet gününde onu bunlardan ötürü yargılayacak olan, onun üzerinde gözetleyici olan bir Allah vardır. Bunu bildiğinden ötürü Müslüman düşüncelerini ve iradesini de kontrol altına alır. Zaten kardeşlerim, nefsini ıslah etmek isteyen bir Müslüman, ki Müslüman nefsini ıslah etmeli midir? Elbette ki Müslüman nefsini ıslah etmelidir. Allah'a iyi bir kul olmak istiyorsa, mümin kardeşlerine de iyi bir kardeş olmak istiyorsa, biraz önce söylediğimiz gibi ahiret yurdunu kazanmak istiyorsa, elbette ki Müslüman nefsini ıslah etmelidir. Nefislerin ıslahı o kadar önemlidir ki Allah'ın peygamberlere yüklediği vazifelerden bir tanesi kulları arındırmaları, onların nefislerini ıslah etmesidir. Yani üç yerde Kur'an-ı Kerim'de Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi niçin gönderdiğini anlatıyor. Üç yerde. Üçünde de şunu söylüyor. O Allah size sizden olan bir peygamber göndermekle iyilikte bulundu, minnet etti. Nedir bu peygamberin vazifesi? Size Allah'ın ayetlerini okur, sizi arındırır, temizler, ıslah eder, size kitabı ve hikmeti öğretir. Peygamberlerin vazifelerinden bir tanesi müminlerin nefislerindeki kötülüğü ıslah etmek, onları terbiye etmektir. Kendini ıslah etmek isteyen bir Müslüman kardeşlerim, nereden başlamalıdır işe? Düşüncelerinden ve iradesinden işe başlamalıdır. İbnül Kayyım rahimehullah, insanoğlunun kendini terbiye etme sürecini anlatırken insanoğlunu şöyle anlatıyor. İnsan önce diyor bir şeyi düşünür. Bir şey insanın aklına gelir. Aklına gelen şeyi buna hatır diyor. Fikir, düşünce diyelim. Akla gelen şey üzerinde insan kafa yormaya başlarsa, onu biraz düşünmeye başlarsa o artık fikir haline gelmeye başlar. Yani insanda yerleşik bir düşünce, bir fikir haline gelmeye başlar. Biraz daha onun üzerinde kafa yorduğunuz zaman artık o bir hayale dönüşmeye başlar. Tasavvura dönüşür. Onu artık gözünüzde canlandırırsınız.
Sizin için artık böyle kanlı canlı bir şeymiş gibi aklınızda suret haline gelir. Biraz daha insan onun üzerinde kafa yorduğu zaman irade haline gelir. Yani insan onu istemeye başlar. İçinde ona karşı bir istek oluşur. İnsan biraz daha üzerine gittiği zaman onunla amel eder. Onu yapmaya başlar. Yaptıktan sonra onu tekrar eder, üzerine giderse bu sefer insanda alışkanlık haline gelmeye başlar. Yani hayatınızda bir günah var diyelim. Siz bundan kurtulmak istiyorsunuz. Nefsinizi ıslah etmek istiyorsunuz. Siz ona ne gözüyle bakıyorsunuz? Son haliyle bakıyorsunuz. İbnül Kayyım rahimehullah size süreci özetliyor. Bu sende alışkanlık olup da şu an bırakamadığın, bırakmakta zorlandığın kötü huylar, kötü ahlaklar var ya, onlar ilk günden böyle değildi. Evvela bunlar bir düşünceydi. Şeytan senin aklına bir vesvese olarak bunu attı. Sen onun üzerine gittiğin için o bir fikre dönüştü. İçinde ona karşı bir arzu, bir istek oluştu. Yapınca amele döndü. Üzerinde ısrar edince de o senin için bir alışkanlık haline geldi. Öyleyse kardeşlerim, insan daha düşünce dünyasında, daha irade dünyasında, istek dünyasında kendini terbiye etmeyi öğrenirse alışkanlık haline gelmiş olan kötülükleri değişmenin, değiştirmenin zorluğuyla, sıkıntısıyla baş başa kalmaz. Bugün birçok insan adam dinini öğrenirken yirmi senedir yaptığı bir kötülüğün olduğunu fark ediyor. yirmi sene, yani kanı, canı, ruhu, her şeyi o olmuş artık. E bırakmak istiyor, bırakamıyor. Terk etmek istiyor, terk edemiyor. Zorlanıyor kişi. Aklınıza gelen her türlü masiyet olabilir. Her türlü güzel ahlaka münafi kötülük olabilir. Bu söylediğim örnek olarak herkes kendi hayatından bir şeyi aklına getirebilir. Lakin insan onu daha düşünce aşamasındayken yakalasaydı, fikir aşamasındayken tutsaydı, irade aşamasındayken tutsaydı, yani amele dönüşüp bir kötülük haline gelmemiş olsaydı, kişinin onu terbiye etmesi, ıslah etmesi çok daha kolay olurdu. Onun için Allah bozgunculuk yapanlar demiyor, bozgunculuk ve büyüklenmeyi istemeyenlere biz cenneti veririz diyor. Kötülüğü istemeyeceksin. Kötülüğü irade etmeyeceksin. Kötülüğü düşünmeyeceksin. Çünkü senin amellerin senin düşüncelerine tabidir. Hayırlı şeyler düşünürsen amellerine bu hayır olarak yansır. Çirkin şeyler düşünürsen, kötü şeyler düşünürsen amellerine kötülük olarak yansır. Şimdi kardeşlerim, özellikle bunu gençler için söylüyorum. Evli olmayan gençlerimizin en büyük sorunlarından bir tanesi şehvet meselesidir. Yani şehvet bir sorun değildir. Allah azze ve celle neslin devamı için şehveti bizim fıtratımıza yerleştiren Allah'tır. Fakat kontrolden çıktığında, helalin dışına çıktığında artık şehvet bir problem haline gelmeye başlar.
Gençler genelde şehvetin kendisini değil de şehvetin neticesinden muzdaripler. Yani bir şeyi istiyorlar, bir şeyi düşünüyorlar, o düşünce sonuç itibariyle onları Allah'ın ve kendilerinin vicdanlarının razı olmadığı kötü bir sonuca götürüyor. Bu sonuca bakıp kendilerini kahrediyorlar, perişan ediyorlar. Oysa sen daha düşünce dünyasındayken o kötülüğü düşünmek yerine onun yerine iyilik düşünmüş olsaydın, senin amellerine yansıyacak şey seni vicdanen rahatsız eden bir şey olmayacaktı. Senin de razı olduğun, Rabbinin de razı olduğu, dünyada da ahirette de yüzünü aydın kılacak bir güzellik olacaktı. Düşüncelerimizi ıslah edelim kardeşler. İradelerimizi ıslah edelim. Şöyle bir kendinize sorun. Madem Allah kötülüğü istemeyenlere cenneti verecek, ben gün içerisinde ne istiyorum? Yani işimde çalışırken, evimde otururken, yolda yürürken ben ne düşünüyorum? Ne düşünün biliyor musunuz kardeşler? Yapmasanız bile geceleyin kalkıp Allah'ın huzurunda kıyama durup namaz kıldığınızı düşünün. Yapmasanız bile bir köşede oturup gözyaşları içerisinde Allah'ı zikrettiğinizi düşünün. Yapmasanız bile Allah'ın dini için savaşıp Allah'ın düşmanlarına zarar verdiğinizi düşünün. Yapamasanız bile malınızın olduğunu ve bu malla Allah yolunda infak ettiğinizi düşünün. Yoksa bile hayatınızda bir ilim meclisinde, bir alimin dizinin dibinde oturup ilmi talep ettiğinizi, Allah'ın dinini öğrendiğinizi ve insanlara öğrettiğinizi düşünün. Yapamasanız bile insanlara iyilik yaptığınızı, insanların yüzünü güldürdüğünüzü, yetimleri memnun ettiğinizi düşünün. Hayır düşünün. Hayır düşünün ki Allah azze ve celle düşüncelerinizdeki hayırları amellerinize hayır olarak yansıtsın. Ama insan boş şeyler düşünürse ya da günah içerikli şeyler düşünürse onun amelleri de sözleri de boş olacaktır. Veya amelleri de sözleri de günah olacaktır. Bugün maalesef ama maalesef insanoğlunun büyük sorunlarından bir tanesi şeytan bu işi bildiği için insanoğlunu düşünce dünyasından yakalıyor şeytan. Dikkat edin, şöyle kendinizi bir göz önüne alın. Kendinizi bir muayene edin. Göreceksiniz ki gün içinde düşündüğünüz şeylerin yüzde doksan dokuzu boş şeylerdir. Ya size hiçbir faydası yoktur ya da masiyettir, günahtır. Kıyamet gününde sizi utandıracak bir şeydir. Şeytan ne yapıyor kardeşlerim? Düşünceden asla uzaklaşamayacağını bildiği kulun aklına sürekli ona faydası olmayan ya da masiyet olan düşünceleri onun zihnine atıyor. İnsan işte burada duracak kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Taşlanmış ve kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyecek.
وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ. De ki Rabbim şeytanın bana dokunmasından ya da benim yanımda hazır bulunmasından sana sığınırım. Enbiya suresindeki, estağfurullah, Mü'minun suresindeki bu duayı sürekli bir şekilde yapacak ve diyecek ki ya Rabbi kalpler senin elindedir. Düşüncelerimi ıslah etmemi, senin razı olacağın şeyleri düşünüp hayal etmemi bana müyesser kıl Allah'ım diyecek. Allah azze ve celle'den isteyecek. Biz düşünce dünyamızı ıslah etmek için bir çaba gösterirsek inşallah Rabbimize karşı hüsnü zannımız odur ki Allah azze ve celle de bizim amellerimizi ıslah edecektir. Onun için yani düşüncenin ve iradenin önemini göstermek için Allah azze ve celle bize dedi ki onlar yeryüzünde bozgunculuk yapmayı ve yeryüzünde büyüklük yapmayı istemezler dedi. Vel âkibetu lil muttaqin. Ve akibet müttakilerindir dedi Allah.